İmam Sadık'tan rivayet edildi. Bazı Yahudi ve Hristiyanların yalanına karşı Allah Kur'an'da cevap veriyor. Hayır, onu öldürmediler ve asmadılar fakat ona benzetildi. Ma kateluhu, ma selebuhu, asmadılar ve katletmediler. Fakat ona benzetildi. Buyurduğu gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışının uzamasından dolayı, vakit geçiyor bir türlü çıkmıyor ya. Uzamasından dolayı ümmet bir kısmı inkar edecek diyor. Uzamadan dolayı. Birisi alaylı bir tavırla o daha doğmadı diyecek diyor. Yani öyle birisi yok diyecek diyor. Diğer bir kişi de 13'ü ve yukarısını aşacak dedi diyor. Yani 13 ne? Hicri 13. Bir aşarsa 14. Yani Hicri 1400'lerde gelecek diyor. Diğer bir kişi de Allah'a isyan ederek Mehdi'nin ruhu başka birinin bedeninde konuşuyor der. Onu da gördünüz, internette var değil mi? İnternette birçok kişi görmüştür. Mehdi'nin ruhu başkasının bedeninde konuşuyor der diyor.